Bülent Hanım'ın odasında sakın makyaj malzemeleri falan dokunmayın.
Evet. Neden?
Neden?
Vallahi vücudun balansı bozulur. Onlar çok pahalı. İki gün sonra bulamazsınız.
Aa!
Bizimkiler alışık değil çünkü.
<laughs> Duman olur.
Evet.
Onun her
Cidden.
Bak.
parmağının ayrı bir kremi var. Siz onu ağır çıkartmaya kalkmayın, duman olursun. Ya yeter de bu limon limon.
Ay limonu sever.
Faik abicim sana bir adres gösteriyorsun. Ya gir- girelim gizli gizli alalım o kremleri falan.
Ya Bülent Hanım isteseniz de verin de arkası nasıl gelecek? İstedi veririz. Yarın da salacaksınız. Hiç değilse kafadan alışmayın.
Değil mi?
Hepsini alsınlar ayol aman.
Onun pudrası falan çok pahalı.
Sen de Allah aşkına.
Bildiğin gibi değil ya.
O alamaz ayol.
Ah. Ah. Faik ne yapıyorsun?
Helalinden yediriyor.
Ben ne karıştırdım? Benim ağzım fırın kapağı gibi oldu.
Evet. Evet.
Yo yo yo. Lütfen.
Ay sen lütfen al.
Namaste.
Namaste. Namaste. No namaste.
Anladım.
Namaste. Namaste.
Faik Bey bizi zorla besledi, zorla diyebiliriz. Ama o da onun tatlılığından. Çünkü e, yemeği yedirmeyi, paylaşmayı çok seviyor. Her ikisi de, Safiye Hanım da e, Faik Bey de.
Hmm.
Herkesin kapasitesi var.
Ay çok güzel olmuş.
Vallahi güzel.
Ama çok güzel.
Üzerine gelmesin.
Hı?
Adettir çiğ köfteyi yapan usta eliyle yedirmesi lazım. Yedirmesi lazım. İlk önce <clears throat> Bülent Hanım'a verdim. Beğendi tadını. Tabii herkesin kapasitesine göre de hacmini büyüterek veriyorum. Ağız yapılarına göre. En küçük Burcu Hanım'a verdim zaten. Ondan sonra Bülent Hanım'a teker gibi verdim vallahi hiç. Yani yanlamasına da verse, düzlemesine de verse giriyor çiğ köfte.
<laughs> Ay Faik abi.
Aa.
Sok sok. Faik iyicene sok.
Ya iyice bayılır, ya iyice ayılır hayatım.
Güzel gelmedi mi ayağı?
Yok yok.
Banu Hanım'a verirken Banu Hanım nezaketen almak istemedi. Ya az böyle. Bülent Hanım orada bir tepki gösterdi. Ne varsa içeri dedi. Banu Hanım nefessiz kalacaktı. Gel yavrum gel.
Gayet başarılıydı. Lezzetliydi ama ben çok yiyemedim. Çünkü verildi bana ama ben yiyor gibi yaptım. Çünkü hakikaten daha henüz iyileşmemiştim.
Derya kuzusu bunlar diye. Sakın! Aman meclise çevirecek burayı.
Yapar mıyım ya? Otelde kovulmak için ne numara varsa yaptık zaten.
Senin, sen bizi kovdurmak istiyorsun. Anladım.
Afiyet bal olsun. Ben ellerimi yıkayıp geleyim.
Canım ellerin var olsun.
Yıkayabilir miyim ellerimi?
Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Helal hoş olsun.
Canım arkadaşım.
Afiyet bal. Şu elimi yıkayayım geleyim. Devam edelim.
Aha.
Kısır istiyorum ben sizden.
Evet.
Ama güzel olmuş değil mi?
Bu kısırlı çiğ köfte.
Beğendim. Bir de kıvırcık olaydı böyle arasına koymalı.
Ne diyorsun sen?
Limon anca bu kadar olur yani.
Canım benim,
Limonlu kıvırcık. Beğendin değil mi?
Yoktan var ettik.
bu ne, e, düşüncene, nezaketine çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Ben senden de Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ben ne yaptım ki?
Sen orada oturman yeter.
İşte ben oturuyorum burada. <laughs> Habire iyi.
Ellerine sağlık kakkoşum benim. Ama sen bana sürpriz yapmışsın gelmişsin.
Yeter tabii. Kavun da şu kavunu da kestirip getireyim mi?
Evet.
Faik Bey'in gelmesi hepimizi çok iyi geldi. Çünkü kendisi çok neşeli bir insan. Ben zaten hani kendisini birebir de hiç tanışmamıştım daha önce ama televizyondan takip ettiğim kadarıyla ve duyduğum kadarıyla zaten çok komik ve çok sıcak bir insan olduğunu da biliyordum zaten. Kendim gözlerimde de görmüş oldum. İyi ki geldi çünkü bizim neşemizi yerine getirdi. E, aralarda olan bazı gerginlikler vardı. Onları bir anda yok etti varlığıyla. Sağ olsun.
Hindistan aşk ve tutku ülkesi. Aşkın bana göre filmlerin yapıldığı çok önemli bir ülke. Kendilerine has bir aşkları olan. O inanılmaz düet şarkılar. Yani tabii ki bütün dünyadaki filmlerde aşklar çok iyi.
Hindistan'ın meşhur sanatçısı var mı Banu Hanım?
Var, var tabii çok ama yani ben tam bilmiyorum.
Var mı? Kimdir böyle hafızalarda kalıp hatırlayabileceğimiz?
Ya işte Ama, Avamora diye bir film vardı. O
Avaremu.
Avaremo.
Avaramo. Ne? Avar.
Avare.
Avaremu.
Evet.
Ha şu, şu çok eskidir o.
Aa, bak hatırladım.
O ihtilalden evvel, seksenden evveldi.
Evet.
E bu da öyle.
Vallahi ben hiç öyle değilim.
Sus! Senin neyine?
Hayır. Ben yani hatırlayınca ben çünkü onu yetmiş altılı yetmiş yedili yıllı.
Ben o filmi, o filmi, o filmi yıllardır hala televizyonda.
Hoş benden çok küçüklerdi zaten.
Ha, o.
Sağ ol. Benden daha küçük dediğine göre demek ki.
Ama şey değil.
E al.
Siz rahmetli Adnan Menderes'i hatırlar mısınız Banu Hanım?
E, e, kör olmak lazım artık.
Banu Hanım.
Hayır canım, hayır hatırlamıyorum.
Ra- hatırlamıyorsunuz.
Hayır.
Sen Safiye?
Bak ne diyor Bülent Hanım?
Ben de hatırlamıyorum.
Sen, sen zaten sen, sen hatırlamazsın.
Benden çok, ama Faik abicim ben ne diyor şey Bülent Hanım? Benden çok küçük diyor. Kör olmak lazım bilmemek diyor.
E gerçek o.
Evet canım dedi, kibarlık yaptı orada. Benle senin aranda tabii ki dedi bir on, en az on yaş fark var. Yani kör olmak lazım dedi. Orada da çok kibardı.
Şahsen yaşım yok.
Ben şunu
Ben yaşsızım.
Sanatçılar yaşlanmaz, sanatçıların yaşı olmaz.
Hadi ya, boş versene.
ama seni
Vallahi ben dünkü bebek bir anda büyüdüm de bir de yaşım konuşulur oldu. Demek ki bir anda uçtuk oraya, o noktaya geldik.
Sen zaten iyice küçüldün hayatım. Maşallah.
Ben küçüğüm ama.
Gerçi vallahi küçüldün maşallah.
Yo ben dünkü bebeğim ya.
E sen de küçül de cebime gir yani.
Evet, evet Safiye. Yemin ediyorum ki dünkü bebeğim.
Hayret bir şeysin.
Bana diyorlar ki Banu Hanım işte ben, kaç yaşındasın?
İyice sen de.
Ben diyor kırk yaşındayım, gençliğimin yıldızı. Zaten gençsin diyorum adama. E beraber büyüdük diyorum. Gerçekten ben daha kariyer yapıyorum diyorum. Millet ya bir anda böyle bir bir on sene on sene fazla geçti.
Ay hayatım. Ay diyeceğim neredeyse. Fakat da civcivler yesin diyeceğim artık yani.
Ay deme aşkım ama öyleyim.
Ay vallahi.
İbrahim Tatlıses'in dediği gibi.
Burası benim odam.
Ha.
Onun için ben konuşmuyorum. Ben onu yarın yine haklarım.
İbrahim Tatlıses'in
Aşağıda ya da birimizin odasında. Lan sen bana baksana git.
Yani ben anlamadım bunların yaşla ilgili de. Kardeşim hepsi nefes alıp veriyor. Sağlıklı, pehlivan gibi oturdukları zaman bir kuzu yiyorlar kardeş. Bunlar da bir yemeğe otur. Numune kalmıyor, numune. Tabakta numune kalmıyor tatmak için. Ve bunlar yaşanıyor. Sanki yaşlı olunca az yemek yiyecek, yaşlı olunca şu olacak, bu olacak. Böyle bir şey yok kardeşim. Kurban olduğum Allah her gelişin bir gidişi var.
Ben gençliğimin zirvesinde olduğumu biliyorum.
Ne mesela?
Mesela yani yaşım
Ne oldu?
İnkar eden taş olur der.
itibariyle gençliğimin zirvesindeyim.
Ne mesele diyor.
Ha sen ha duyduğuma göre ben otuz iki yaşındayım, ben otuz iki yaşındayım diyerek de aynaya bakıyormuşsun. Ondan sürekli otuz iki yaşındayım diyormuşsun.
Hiç vallahi ben bugüne kadar, hayır ben bugüne kadar yaşımı hiçbir zaman problem etmedim.
O kan, kan devir daim yapıyormuş. Otu, otu, hayır otuz iki yaşındayım diye böyle
Sizin de biraz evvel söylediğiniz gibi yapanlar utansın.
güzel bir şey yapıyormuşsun işte. Ben otuz iki yaşındayım, aynaya bakıp tabii o kan devir daim
Ya hiç öyle bir, öyle, öyle bir hayal hayalim de yok.
Ya sen herkes herkesin hakkını ağız böyle konuştuğun zaman cevap veriyor mu?
ediyormuş, o psikolojiye giriyormuşsun.
On numara. Yaşında olsun Allah sana ömür versin. Allah ağzını tadını bozmasın.
Hiç altında kalmaz. Şakır şakır verirsen merak etme.
Hiç. Vallahi iki pehlivanın güreşinde çok merak ediyorum nasıl gidecek. <laughs>
Ay, ay.
Türkiye'ye nasıl döneceksin? Ben size havalarda nasıl karşılayacağım? İki pehlivan. Abi ülkeyi temsile gelen yedikleri halta bak.
Bu şimdi konuşuyor. Burada cevap veremiyorum benim odam diye.
Ya birlikte.
Bir...
Olsun, yarışırım.
Yarın ben senin hakkından gelirim. Ha yarın ben sen dur.
Yarışırım seninle.
Yarın bunu böyle ben.
Sizi çok sevmeme, hayır bir dakika,
Allah.
Ben,
sizi çok sevmeme rağmen aklımla baş edemezsiniz benim.
Bana bak. Böyle. Sen ne dedin ulan sen? <laughs>
ben çok yorgunum. Müsaade istesem
Benim bildiğim Türkiye'nin veli iftiharı Bülent Ersoy saçtan tutup yolmaz.
Ay canım benim. Ay canım.
sana çok geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Allah nazarlardan korusun.
Allah razı olsun.
Yarın vakti zaman olsa da bir çarşıya gideriz. Beraber bir dolaşırız.
İşte onu bilmiyorum tam nedir,
Nasıl arzu edersen.
Evet gidelim
nasıl
Ben
artık değil mi?
olacak yani.
gideyim, Safiye sen gelirsin arkamdan. Vallahi çok memnun oldum gördüğüme.
Ben de efendim çok teşekkürler.
Safiye'nin geleceğini pek zannetmiyorum.
Ben de sizi götüreyim isterseniz odanıza.
Sana iyi uykular.
Çok teşekkür ederim.
E sen güle güle git kalk koş. Ay tam şimdi ya. Evet ve ellerimi bir yıkayayım da geleyim.
Teşekkür ederiz bizi masa, şey, odanızda ağırladığınız için sağ olun.
Aa, rica ederim, bir şey yapmadım ki, içecek.
Çok çok teşekkür. Ben birisini yollayayım odanızı to- toparlasınlar.
Küs.
Ay evet odalar top
Naziksiniz.
Ayağınıza sağlık.
dağıttık ama kusura bakma.
Görüşmek üzere
Sağ ol.
Şu ellerimi
canımsın bebeğim.
Sağ ol.
de böyle bir yıkayayım, geleceğim ben senin yanına. Bugün senin yanındayım.
Herhalde.
Tabii.
Bana bak, odayı basarım.
Tamam ben senin yanına geleceğim.
Ha, kendine gel.
Hı, tamam.
Elimi yıkayayım ayağıyla toz olma.
Yok hayatım bak istersen burada yıkayayım. Ben gitmem tesis.
Aa!
Burada yıkayayım hayatım canım benim.
Öpüyorum.
Ay Bülent'i böyle bir morali düzgün gördüm ilk defa. Hmm, bir tanem çok teşekkür ederim.
Canım arkadaşım hadi.
Canım benim.
Ah ah çocuklar. Kalkamadım, kusura bakmayın.
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.